Kulak enfeksiyonu öncelikle dış kulak yolu enfeksiyonu ve orta kulak enfeksiyonu diye ikiye ayrılıyor lokalizasyonuna göre. Yaz döneminde ikisinde birlikte sıklık artmakla birlikte dış kulak yolu enfeksiyonlarını daha çok görüyoruz. Bu da daha çok denize, havuza girmeyle ilgili. Hatta dış kulak yolu enfeksiyonu yüzücü kulağı diye de geçer isim olarak, tanımlama olarak. Belirtileri orta kulak iltihabının da dış kulak yolu iltihabının da ağrı, ateş orta kulak iltihabında daha sık, dış kulak yolu enfeksiyonunda da görülebilir. Yine dış kulak yolu enfeksiyonlarında akıntı ve kötü koku duyabiliriz dışarıdan.
Hı hı.
Bunlar belirtileri.
Aileler peki hani ne zaman bir uzmana başvurmalı? Bunları gördüğü zaman mutlaka bir uzman desteği almalı herhalde.
Doktora gitmesi gerektiği zaman daha çok akıntı varsa kulakta, ateş yüksekliği varsa, büyük çocuklar yine ağrıdan yakınıyorsa, işte bir ağrı kesici verdik, tek doz ateş düşürücü verdik ama bir yanıt alamadıysak o zaman mutlaka bir uzman doktora götürülmeli ki tanısı, kesin tanısı konulsun, ona göre tedavisi başlansın.